Olan patatesimizin hasatına başladık. Her yıl olduğu gibi bu senede e, verimlerimiz normal, güzel ama maliyetlerimiz bu sene biraz daha yüksek. E, ürünlerimiz sonra tarlada, esnafımız pek alış almıyor. E, satıcı zaman esnaf gelip almıyor, para vermiyor şu anda. altı yedi T L arasında tarlada satış yapılıyor şu anda. Biz e, genel olarak maliyetlerden muzdaribiz. Maliyetlerimiz çok yükseldi. Elektrik, mazot, gübre buna benzer. Biz e, yetkililerden buna bir çare olmasını talep ediyoruz. Tarlada yedi sekiz lira olan ma-, e, patates tüketiciye marketlerde üç katı fiyata e, satıl-, satılıyor. Tabii bunun da iyi kötü giderleri var ama çok yüksek olduğunu düşünüyorum ben marketlerin bu fiyatlarda.
Şu anda patates hasat zamanındayız. Ee, patateslerimizi görüyorsunuz maşallah. Burası bakir bir toprak olduğu için bakir topraklarda bizim bu bölgenin en iyi patatesi burada yetişiyor. Burada yeraltı sularımızın e, çekilmesiyle ve devletin bize e, kooperatif üzerinden veya e, Tarım Bakanlığı'nın üzerinden sulama alanları üretmediğinden dolayı e, bizim böyle bir sıkıntımız var. Yani verimimi daha artırmamız gerekiyor ama kooperatifimizin suyu çok yeterli olmuyor veya bireysel kuyuların suyu e, çok yeterli olmuyor. Bundan dolayı da e, devletimizden sulama sistemini e, aşmasını istiyoruz. Çünkü bizim buralar tamamen kurak bir e, iklime sahip. E, biraz önce de söylediğim gibi tarlalarımız çok bakir ve verimli aslında e, sulama sistemimiz olsa. Bundan dolayı da devletimizden e, yardımcı olmasını istiyoruz. Dönümüne de e, burada verim olarak sekiz on ton civarında e, bir dönüm e, verim alıyoruz. Bu da bizim için yeterli, üretici için. E, zaten e, verim bu kadar oluyor. Bunun kapasitesinden başkası olmuyor.
Dinleyici aşiret ne diyor?